Bazı illerde gerginlik yaşanıyor demiştik. Şimdi o illerden birine, Diyarbakır'a uzanacağız. N T V bölge temsilcisi Nizamettin Kaptan yayına hazır. Nizamettin, oy gerginliğinde çıkan olayda bir kişi hayatını kaybetmişti. Nedir notların?
Evet Korhan, maalesef Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesine bağlı e, Ağaçlıdere Kırsal Mahallesi'nde e, sabah saatlerinde e, muhtarlık seçimi yüzünden iki grup arasında kavga çıktı ve bu kavgada silahlar da kullanıldı. E, olayda bir kişi hayatını kaybetti, on bir kişi de e, yaralandı. Yaralılar Diyarbakır'daki e, hastanelere kaldırıldı. Bu arada e, olay nedeniyle köye giden ambulanslara ve meslektaşlarımıza yönelik saldırılar da söz konusu oldu. Bunun üzerine bölgede güvenlik önlemleri alınmıştı ama takviye birlikler de gönderildi. Çok sayıda jandarma timi Ağaçlıdere köy mahallesine gönderildi. Bu arada Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti de gazetecilere yönelik saldırıyı kınayan bir açıklama yaptı. Meslektaşlarımızın şahsında basın özgürlüğüne ve halkın haber alma hürriyetine yapılan bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Yetkilileri göreve davet ediyoruz dendi yapılan açıklamada. Yine gazeteciler ancak jandarma eşliğinde mahalleden çıkabildiler. Onu da belirtelim. Seçim genel durumuna baktığımızda, seçimdeki genel duruma baktığımızda Diyarbakır'da sabah saatlerinde oldukça sakin geçiyordu oy kullanma işlemi. Bu saatler itibariyle, yani öğleden sonra biraz daha hareketlendi. Ancak geçen seçimle kıyasladığımızda katılımın düşük olabileceğini söyleyebiliriz. Şu anda yapılan oy kullanma işlemlerine baktığımızda yüzde ellinin biraz üzerinde gözüküyor. İlerleyen saatlerde bu artar mı bilemiyoruz. iki saatten az bir zaman kaldı. Bilindiği üzere Diyarbakır otuz iki il arasındaydı. Y S K tarafından erken oy kullanımının başladığı otuz iki il arasındaydı. Saat yedide başlamıştı oy kullanma işlemi burada ve saat on altıda sona erecek. İşte on altıya kadar katılım artacak mı? Kameraman arkadaşım Seyfettin Ayda gösteriyor. Her geçen gün okula gelen, bulunduğumuz Şehit Jandarma Üsteğmen Tevfik Pehlivan Ortaokulu'na gelenlerin sayısı artıyor. Onu da belirtmiş olalım. Bu arada tabii buraya yaşlı ve engelliler de geliyor. Öğlen saatlerinde doksan üç yaşındaki Fikriye Noyan ambulans da buraya geldi. Okulun kapısına kadar ambulans tarafından getirildi. Yukarıya çıkamadı. Sandık görevlileriyle bir görüşme yapıldı ve oy pusulası sandık görevlileri eşliğinde aşağıya getirildi mühürle birlikte ve oyunu yüz on ikiye ait ambulansın içerisinde kullandı. Bu ayrıntıyı da paylaşalım. Diyarbakır'da bir milyon yüz altmış bin iki yüz yetmiş iki seçmen var. Toplam üç bin dokuz yüz altmış üç sandıkta oy kullanıyorlar.
Bir önceki yerel seçimlere baktığımızda iki bin on dokuz yerel seçim sonuçlarına H D P yüzde altmış iki virgül doksan üç almıştı. AK Parti yüzde otuz virgül doksan dokuz almıştı. Toplamda yirmi parti ve iki bağımsız aday Diyarbakır'da yarışıyor. Saat on altı itibariyle sandıklar burada kapanacak ve buradaki maraton bundan sonraki süreçte İl Seçim Kurulu'nun önünde devam edecek. Diyarbakır'da aslında dikkat çeken bir mahalle var. Daha önce birkaç kez de haber yapılmıştı. Bağlar ilçesindeki, Merkez Bağlar ilçesindeki Bağcılar Mahallesi. Burada çok sayıda muhtar yarışıyor. Bağcılar Mahallesi'nin özelliği Türkiye'nin en büyük mahallesi olması. Nüfusu dört il ve sekiz yüz dört ilçeden daha kalabalık. Dolayısıyla oradaki yarış da Diyarbakır açısından baktığımızda ilgi çekici. Bunu da paylaşmış olalım. Evet, artık iki saatten az bir süre kaldı. Diyarbakır'da oy verme işlemi devam ediyor. Saat on altı itibariyle buradaki sandıklar kapanacak. Tıpkı diğer otuz bir ildeki sandıklarda olduğu gibi. Orhan.
Evet, Nizamettin Kaplan Diyarbakır'da devam eden seçimlerde neler yaşanıyor hem onu hem de çıkan silahlı kavganın ayrıntılarını aktardı. Kameraman Seyfettin Ay'la birlikte canlı yayındaydı.